Mehmet abi hoş geldin kanala.
Hoş bulduk.
Vakit ayırdığın için tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tabii öncesinde biraz iyi konuşmuştuk ama yine de baştan başlayalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasıl? Nasıl gidiyor nöbetler, genel cerrahi, pratik hekimliği?
<laughs> İyi, iyi gidiyor. Yani ne olsun. Yoğun gidiyor. Yani çalışma saatleri birazcık uzun malum yani. Onun dışında doktorluk başladı. İyi bir şekilde devam ediyorum diye düşünüyorum. Sen ne yapıyorsun abi? Almanya nasıl?
Almanya güzel her zamanki gibi. <laughs> Şu an Almanya'ya bağlanıyoruz, Münih'e. <laughs> İşte 2 gündür bir kar yağdı, güzel. Hava soğudu.
Hı hı.
Noel atmosferi başladı.
Hı hı.
Zaten başlamıştı çoktan da. Öyle.
Weihnachtsmarktlara falan gidiyor musun?
Tabii, tabii, tabii. Aynen. Burada ortaçağ temalı işte Weihnachtsmarktlar falan da var etrafta, yakınlarda. Daha gidemedim ama onlara da gideceğim.
Harika.
Daha vakit var nasıl olsa.
Yani aslında burada genel olarak Almanya'da bir doktor ve Türk olarak nasıl vakit geçirdiğini soracaktım. İlk izlenim çok iyi oldu şu an. <laughs> Demek ki vakit bulunabiliyor bir şeylere.
<laughs> Tabii. Burada her zaman temel mantık çalışırken de eğlenirken de dibine kadar yapmak her şeyi. <laughs> Benim anladığım bu şu ana kadar 6 aydır hemen hemen.
Hı hı. Abi önce biraz istersen kendini tanıt. Sonra Almanya macerasına geçeriz yavaş yavaş.
Ben Aydın doğumluyum. 93 yılında doğdum Aydın'da. Liseye kadar Aydın'da yaşadım. Daha sonra lisede Isparta'ya gittim. Isparta Fen Lisesi'nde okudum liseyi. Sonrasında Konya'ya gittim. Tıpı Konya'da bitirdim. 6 sene orada yaşadım. Sonra işte TUS'a girdik falan. TUS'ta 97. olmuştum bu arada, onu söyleyeyim. <laughs>
Oo. <laughs> Harikaymış ya.
Birinci tercihime Uludağ Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyolojiyi yazmıştım. Orada da bir yaklaşık işte 4 küsür sene yaşadıktan sonra geçtiğimiz Haziran ayından itibaren, Haziran ikisinden itibaren artık Münih'te yaşıyorum. Eşim de doktor, o da aile hekimliği uzmanı oldu Türkiye'de. Şu an o da Almanca öğrenme aşamasında burada. Orada inşallah burada düzgün bir yerler bulacağız, <laughs> yerleştireceğiz. O şekilde.
Abi benim ilk merak ettiğim şey aslında neden Münih? Yani denk mi geldi yoksa özel bir isteğin mi vardı? Diğer şehirlerden ayıran şey ne Münih?
Kesinlikle benim hiçbir özel isteğim yoktu bu konuyla alakalı. Tamamen şans, tamamen şartlar ne getirdiyse onun sonucu olan bir şey. Yani öyle ben zaten Münih'e gelmeden önce herhangi bir yurt dışına da çıkmam. Yani Almanya'dan başka bir yere de gitmedim zaten. Yani ilk yurt dışı maceram zaten Münih oldu. Sonra da burada kaldık yani.
İyi yani yine Almanya'nın görece hatta belki de en iyi yerlerinden biri sonuçta. Münih'ten bahsediyoruz.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum yani. <laughs> Büyük bir şans oldu benim için yani Münih'in gelmesi.
<laughs> Bu Münih sorusunu gerçekten merak ediyordum. İkinci merak ettiğim şey de hani neden Almanya? Nereden çıktı bu fikir? TUS'ta 97. olmuşsun sonuçta, hani başarılı bir şekilde gelmişsin, tercihini de yapmışsın. İstediğin yer belli ki.
Hı hı.
Birinci tercihin. Almanya nereden çıktı? Nasıl oldu?
Pandemi döneminde korona testleri daha yeni yeni Türkiye'de yayılmaya başladığı zaman Bursa'da da yeni işte Covid laboratuvarı kuruluyordu. Ben gönüllü olarak oraya çalışmaya gitmiştim bir 6 ay civarında. Yani hastane asistanken geçici görevlendirmeyle halk sağlığı laboratuvarında çalıştım orada bir 6 ay. Sonrasında benim o zamanlar daha farklı planlarım da vardı. Onları söyleyebilirim artık. <laughs> O zamanlar TUS'taki bu zaten kendi performansımdan dolayı bu TUS dershanesinde bir hocalık vesaire gibi bir şeyi düşünüyordum açıkçası. O konuda bana ufak tefek destekler de geliyordu o konuda. O işlere de baktım biraz aslında ama sonrasında ülkede bir şeyler sürekli kötüye gitmeye başladı. Yani mesela bu özellikle tam bu pandeminin başladığı sıralarda klinik olmayan branşların, yani biyokimya ve tıbbi mikrobiyoloji gibi hastanelerdeki performans puanları falan düşürüldü. Diğer işte cerrahi branşların vesaire onların artırıldı puanları. İşte bunlar hakkında biz bir kısım eylemler vesaire yaptık. Yani eylem dediğimiz işte Twitter eylemi oluyor ancak. Yani onları falan yaptık ama hiç yönetim dinlemiyor. Sonra ben 2020 yılının işte Ağustos'un sonunda dedim ben Almanca çalışacağım. Bir de biraz da cesaret aldım yani birçok insan yapıyor bu işi. Bir şekilde Almanya'ya gidebiliyor, orada doktorluk yapıyor ve düzgün bir hayatta yaşıyor insanlar. Yani bütün hayatını, insan kendi bütün hayatını işte sürekli işte yarın ne olacak, işte bugün oyunun kuralı böyle, yarın oyunun kuralı değişir mi değişmez mi? Bunları çok öngöremediği için biraz da rahat etmek istiyor insan. Yani kendi işini yapıp parasını kazanıp hayatına devam etmek istiyor. Aslında çok bir beklentisi yok yani bizim gibi özellikle insanların. Biraz belki kendi mesleklerinde ilerlemek istiyorlar. Öyle dünyayı yöneteyim gibi işte böyle bir amacımız yok zaten yani. Sonuçta ben memur çocuğuyum, seni bilmiyorum ama <laughs> yani öyle çok aşırı bir hedef, yani büyük aşırı hedeflerimiz yok.
Ben de öyleyim.
Biz kendi hedeflerimizin peşinden devam ediyoruz. Eşim o zamanlar aslında söylemişti, yani eşimden çıkmıştı bu fikir aslında. Yani Almanya meselesi nasıl olur gibisinden. Ben tabii onu aldım, sonra onu hayata geçirdim hemen. <laughs> Sonra o zamanlar Telegram grupları popülerdi. Bu özellikle bir tane büyük grup vardı. O zamanlar hala var da artık çok kimse bir şey yazmıyor sanırım ya da yazılıyorsa bile çok bilgi paylaşılmıyor gibi yeni bilgi. Oralardan falan da faydalanarak işte ilk özel derste başladım Almanca öğrenmeye. Ben sıfır Almancam vardı.
Ben de bunu merak ediyordum abi, nasıl öğrendin Almanca? Çünkü yani İngilizce gibi değil sonuçta.
Evet.
Ekstra bir dil.
Yani zaten bizim fen liselerinde dil konuları her zaman eksik kalmıştır. Bilmiyorum yani biliyor musun oraları? Sadece sınava yönelik, yani üniversite sınavına yönelik ne yapılabilirse onlar yapılıyordu.
Evet.
Dil gibi şeylere zaten kimse önem vermiyor. Ne öğrenci ne de öğretmenler çok dil konusuna eğilmiyor. İngilizcem de çok süper değil. YDS'ye falan girmiştim ben TUS'a girebilmek için işte. Orada biraz okumayı falan öğreniyorsun ama konuşmada falan İngilizce zaten zayıftı. Çok iyi değildi.
Hı hı.
O yüzden bir dil öğrenme şeyini de açmış oldum yani böyle Almanca öğrenerek. Neyse Bursa'da bir özel Almanca kursuna başladım. Birkaç ay devam ettim. Sonrasında istediğim hızla gitmediğine karar verdim. O şekilde. Yani güzel şeye gidiyordu.
Hı hı.
Özel ders alıyordum zaten. Ayakları yere sağlam basıyordu ama zamansal olarak bana uymuyordu tam. Ben daha hızlı bir şekilde bir an önce B2 sertifikasını almak istiyordum yani. Ondan sonra başka bir kursa geçtim. Başka bir firmanın kursu vardı, online kursu vardı. Oraya geçtim. Orada C1'e kadar diye anlaşmıştık o zaman. Orası da zamansal olarak benim için çok iyiydi. Yani 8-9 ay gibi bir sürede B2 kursunu tamamlayacağımı öngörüyordum. Tabii bu kurslarda B2 kursunu tamamlıyorsun ama B2 olmuyorsun. Öyle bir durum da var.
Evet, yani bu hani zaten çok konuşulan da bir şey. Yani 8-9 ayda bir dili inanılmaz akıcı bir şekilde konuşmak, ben hani sertifika almaktan bahsetmiyorum. Oradaki hayata inanılmaz hızlı bir şekilde entegre olacak seviyeden bahsediyorum mesela. Çok mümkün mü? O bir soru işareti. Sertifika bir şekilde alınır ama yani o konudaki tecrübelerini de merak ediyorum abi. Ben çünkü lisede öğrenmeye başladım Almancayı.
Hı.
Çok uzun zamandır haşır neşirim. O yüzden çok doğal gelişti benim Almanca ile ilişkim. Bu benim için büyük bir şans yani aslında. Ama evet, yani ekstradan kursa başlayıp 8-9 ayda nasıl oluyor bu iş?
Aslında olmuyor yani B2 sertifikasını alacak kadar öğrenilmiş oluyor. Zaten B2 sertifikası TELC'te özellikle bir de bir kısım çıkmış sorular olayı var yani bunlarda. Çünkü sürekli benzer sorular dönüp duruyor bu sınavlarda. Biz de oralardan onları öğrendik yani bir şekilde çıkmış sorularda neler çıkıyor falan. Özellikle konuşma kısmında zaten TELC'te daha rahat bir prezentasyon yapılıyor. 2-3, 2,5 dakikalık. Sonra partnerinle işte bir diskusyon ve sonrasında etwas planen kısmı var. O prezentasyonu zaten akıcı şekilde yaptıktan sonra diğer iki kısım çok da önemli olmuyor.
Hı hı.
Bir de bir kurum vardı İstanbul'da. Orada girenlerin geçme oranının daha yüksek olduğunu falan edinmiştik. Yani bu kadar detaylı bilgilerimiz vardı hazırlanırken.
Evet. İnanılmaz.
Ben de orada girdim yani. Ondan bir sene sonra yani 2020'de Ağustos'un sonunda başladıktan işte 13 ay sonra diyeyim yani Eylül'ün sonunda 2021'in Eylül'ünde ben B2 sertifika sınavına girdim. Onu geçtim. Sonrasında tabii bir taraftan benim asistanlık meselemde asistanlığımı da halletmem gerekiyordu. Yani bu sürede ben çalışıyordum yani gündüzleri işte akşamları çok ağır olmasa da bizim de nöbetlerimiz vardı o zamanlar. O arada öğrendim yani akşamları öğrendim daha çok. Tamamen Türkiye'deydim yani. Zoom üzerinden genelde bu toplantılar, daha doğrusu bu dersler Zoom üzerinden oldu.
Hı hı.
Oradaki bütün Türklerle beraber öğrenmiş olduk yani öyle çok native speakerlarla öğrenmedik yani.
Birlikte de ilerledi ama diyorsun yine daha.
Bir şekilde ilerledi, evet, bir şekilde de ilerlemiş oldum. Sonra bunu geçtikten sonra ben zaten hemen iş arama meselesine girdim. Daha önceden bir de şöyle bir durum vardı. Temel bilimlerden özellikle mikrobiyoloji ya da işte bizde biyokimya Türkiye'de burada labor medicine gibi ya da klinische Chemie buralarda çalışan kimseyi bilmiyordum açıkçası. Ben aslında Almanya'da da benim hiçbir şekilde tanıdığım yoktu. Hiç Almanya'da bildiğim bir insan dahi yoktu yani.
Tamamen sıfırdan.
Aynen tamamen sıfırdı yani. Almancam da sıfırdı. <laughs>
Evet, her şeyi sıfırdan. Çok yani başarılı.
Aynen.
Harika.
Sonra ben kendim araştırmaya başlamıştım. Mikrobiyoloji nasıl oluyor buralarda? Kendim öğrendim sonra. Burada da mikrobiyoloji varmış. Mikrobiyoloji uzman doktorluğu diye bir şey varmış.
Hı.
Hatta tam ismi mikrobiyoloji, viroloji ve enfeksiyon epidemiyolojisi uzmanlığı. 5 senelik süren bir eğitimleri varmış falan. Neyse ben bunları yavaş yavaş öğrendim. Yani Almancayı öğrenirken araştırıyordum. Sonra bir arkadaş buldum Facebook üzerindeki bir grupta. Şu Türklerin bir Facebook grubu var. Türk doktorların, Almanya'da çalışan Türk doktorların. Oradan birisini buldum. Burada Ludwig Maximilian Üniversitesi'nde tıp okuyordu o arkadaş. Hala ara ara görüşüyoruz burada da. Mikrobiyolojide doktora yaptığını gördüm ben. Çok basit Facebook'taki gruba girip Find'a basıp orada mikrobiyolojiyi arattım ve bu arkadaşı buldum <laughs> yani Facebook'tan. Sonra biraz konuştuk tabii ama tabii çok bir şey yoktu o zaman. Almancam da yoktu. Bir süre çok fazla iletişime geçmedik. Sonrasında ben ona öyle konuşurken şakasına falan şey dedim. Yani sizin orada mikrobiyolojide falan bir şey olursa dedim, böyle aranan birisi aranıyorsa falan bana haber verirsin değil mi dedim. O da tabii tabii veririm. Neyse bir ara şansına bölüme gittiği zaman işte hakikaten birini arıyorlarmış falan diye döndü bana. Ben dedim çok iyi. Bana sonra işte o enstitünün burada Max von Pettenkofer Enstitüsü, buradaki o Ludwig Maximilian Üniversitesi'nin enstitüsü. İnternet sitesini falan gönderdi, iş ilanını gönderdi. Ben dedim çok iyi, süper. Hemen dedim oraya da başvurayım ben. Tabii benimki biraz cahil cesareti gibi bir şey.
Yani açıkçası benim de çok ümidim yoktu. Çünkü diğer bölümlerden bir sürü insan var. İşte daha çok nöroloji, psikiyatri, işte ya da dahiliye gibi ya da pediatri gibi bölümlerde çalışan çok insan var. Mikrobiyolojide çalışan çok insan yok. Yani olma ihtimali, iş başvurusunun kabul edilme ihtimalini de ben düşük görüyordum açıkçası. Sonrasında neyse buraya başvurduk. Hiçbir cevap gelmedi buradan. <laughs> Ludwig Maximilian Üniversitesi'nin enstitüsü.
Yani sonuçta Avrupa'nın da en büyük üniversitelerinden biri.
Hiçbir cevap. Aynen. <laughs>
Yani hatta dünyanın sayılı üniversitelerinden biri.
Aynen, kesinlikle yani bir sürü insan dünyanın her yerinden büyük ihtimalle başvuruyor.
Evet.
Ama spam'e düşmemiş e-mailim yani <laughs> ondan eminim. 6-7 ay sonra cevap geldi oradan. Yani iş başvurusu yapan 6-7 ay sonra red cevabı geldi. Tabii sırada burada çoktan başlamıştım çalışmaya.
Yani.
<laughs> Sonra ben tekrar o enstitünün internet sitesini takip etmeye devam ediyordum ara ara.
<laughs>
Virolojide ilan çıktı. Ludwig Maximilian Üniversitesi Enstitüsü'nün Max von Pettenkofer'de. Virolojiye de başvurayım dedim ben. Gönderdik oraya da. Ertesi gün hemen bir dönüş oldu. İşte oranın Profesör Kepler var oranın başında, Viroloji Enstitüsü'nün başında. Dedi işte persönlich bir şey yapalım, Zoom görüşmesi yapalım dedi. Hemen bir iki hafta sonra falan. Ben orada hemen biraz o iki haftada iş görüşmesine hazırlık dersleri falan almaya çalıştım. İşte bir şeyler yaptık işte o arada. Hazırlandım. Direkt hocayla Zoom üzerinden bir 10-15 dakikalık bir görüşme yaptık. Ben ilk defa orada yani birisiyle Almanca konuştum gerçekten bence. <laughs> Çok gergin, gergin.
Ve şey değil mi? Hani sonuçta Türkiye'de işler, ya mesela mezun oluyorsunuz, atanıyorsunuz. Ondan sonra TUS yine bir tercih, bir atanma. Hani iş görüşmesi değil bunların, bu basamakların hiçbiri.
Evet. Evet, iş görüşmesi diye bir şey hayatımızda yaşamadığımız bir şey zaten bizim.
Evet,
Hep bir yani devlet var karşında. Devlet sen zaten istesen de istemesen de bir şeyleri yürütüyor. Sen istemesen de seni atıyor devlet zaten.
evet.
Öyle yani garip bir durumda da ama hocayla konuştuk.
Hatta benim tıp seçme nedenlerimden birisi de buydu. Hani iş bulma derdi yok yani. Hani bu biraz basit bir şey olabilir ama hani iş görüşmesi olayı gerçekten veya iş bulma kısmı insan hayatına stres katabilecek şeylerden biri. Yani sen nasıldı abi iş görüşmesi deneyimin?
Doğru.
Bu ilk Almanca konuşma <laughs> deneyimiyle beraber.
Yani çok terletici. <laughs> Biraz sinir bozucu bir taraftan da ama olumlu bir intiba bırakmışım yani hocada. Sonra zaten kendisi direkt şey dedi yani bu gibi böyle uzun vadeli olabilecek işte iş ilişkileri böyle sadece Zoom üzerinden olmaz dedi. İstiyorsanız bir gün buraya gelin, işte Münih'e gelin. Burada hem biz sizi gezdirelim işte enstitüyü, buradaki arkadaşlarla da tanışırsınız. Hem de daha düzgün bir görüşme sağlamış oluruz dedi. Ben de dedim tabii hay hay. Ama dedim benim daha pasaportum bile yok. <laughs> Pasaportum yok zaten daha yeşil pasaport hakkımız falan da yoktu. Daha yeni doktor olduğumuz için yani birkaç senelik.
Schengen vizesine başvurmam lazım. Dedi tamam siz vize işlemlerini ayarlayın. Ona göre konuşuruz, bir gün belirleriz dedi. Ben hemen gittim sonra pasaport başvurusu falan yaptım. Daha hiç yurt dışına falan çıkmadım yani o zamana kadar. Sonra işte geldi pasaport falan ayarladık. 2020 yani bu senenin ocağında 24 Ocak'ta burada Max von Pettenkofer Enstitüsü'nde bir görüşmeye geldim ben. O gün de bayağı kötü bir şeydi. O hafta daha doğrusu ondan önceki birkaç gün çok ciddi bir kar yağdı her yere. İstanbul'da bayağı hatta trafik problemi falan olmuştu o zamanlar.
Hı hı.
Yollar falan kapanmıştı. Ben de riske atmamak için bir gece önceden işte Bursa'dan çıktım. Sabiha Gökçen'e geldim. <laughs> Ertesi sabah bineceğim uçağa bir gece önceden gelmiş oldum. Oralarda biraz rezillik yaşadım yani orada yattım kalktım bir yerde uyuyamadım zaten sabaha kadar doğru düzgün. O arada bir de TC kimlik kartımı kaybettim işte check-in yapmaya çalışırken.
Hadi ya.
<laughs> Aynen.
Sonra?
Bulamadım sonra gidip kayıp çalıntı eşyaya bildirdim sadece. Tabii bir şey çıkmadı. Kimse bulmadı. Ben de o zamanlar bizde de şey var ya, korku var böyle TC kimlik kartını kaybediyorsun. Bir bakıyorsun üzerine şirket açılıyor.
Evet.
<laughs>
Evet var. Aynen.
Sonra ben kapattırdım hemen yani TC kimlik kartını iptal ettirdim uçağa binmeden önce. Pasaport olduğu için hiçbir sorun yok yani uçakla alakalı. Tabii şeylerden geçerken yine insan bir stres oluyor yani. O polislerden falan geçerken sen nereye gidiyorsun falan diyecekler diye. Neyse Türkiye'deyken çok sorun yoktu da uçağa zaten bir sürü uçak iptal olmuştu. Korkuyordum ben benimki de iptal olacak diye.
Hı hı.
Allah'tan bizim uçak kalktı. Bizden sonra yine akşama kadar bir kısım uçuş iptal edilmiş. Şansıma kalktı yani uçak bu şekilde.
Evet.
Sonra indim buraya. Münih Saint Joseph havaalanına. Bir anda ortam şey oldu zaten. <laughs> Sessizleşti.
<laughs>
Türkiye'deki o Sabiha Gökçen'deki o kaos
Keşmekeş yok.
aynen. Buraya inince herkes çok güzel sırasına falan giriyor. <laughs> Kavga gürültü yok.
<laughs>
İşte sıraya geçtik falan. Gergindim ben de. Yani polis sen ne yapıyorsun falan diyecek burada diye. Bir de o zamanlar Einreise Anmeldung falan dolduruyorduk işte Covid'den dolayı. İşte nerede kalacaksın falan. Aşı sertifikaları, cart o tarz şeylerle uğraşıyorduk bir de. Neyse bir şekilde ulaştım ben. Bir şekilde sonra otelimi de buldum.
Hı hı.
Tabii bir depresyona giriyor insan. Bir anda böyle hiç tanımadığın bir yerdesin. Böyle kim ne yapar, ne der bana. Sokaktan geçenler beni sanki herkes bana bakıyormuş gibi hissediyor <laughs> insan böyle. Bu adam ne arıyor burada falan diye.